Evet efendim, sizlerle birlikte bugün SSC Tuatara kasasını açacağız. 2 GC'lik bir kasa efendim. Kaç tane açacağız? Burası 800'e düşünce. Yani efendim birazcık açacağız. 137 tane kasa. Yani bayağı bir açacağız efendim. İnşallah Tuatara hedefimiz. Benefactor MGVT. Yani bunların hiçbirini çok istemem. Şu ikisi zaten stok araç. GTA Online aracı. Bu zaten bizde vardır herhalde. Bunu hatırlamıyorum. Ama bizim istediğimiz ve hedefimiz %0.1'lik araç olacak. Dolayısıyla efendim öyleli böyleli diyerek başlayalım. GTA 5'te oynamaya değer bir sunucu mu arıyorsunuz? O halde size çok iyi bir haberim var. Bu sunucu Grand RP ve biz de burada oynuyoruz. Grand RP roleplay camiasında en iyi projelerden biri olarak görülüyor. Burada gelişmiş topluluk sistemi, birbirinden farklı araç seçenekleri ve her zevke uygun şık kıyafetler sizi bekliyor. Oyuna başlamak ise tamamen ücretsiz ve sadece birkaç dakikanızı alıyor. Açıklamadaki linke tıkla, siteye kayıt ol ve kendi karakterini oluştur. Bunu mutlaka referanslı linkime tıklayıp web sitesi üzerinden yapmanızı öneririm. Çünkü böylece başlangıçta 3 premium arabadan birini seçip alabiliyorsunuz. Sunucuya girmek de inanılmaz kolay. Whitelist gibi onay süreciyle ya da karmaşık adımlarla uğraşmanıza gerek yok. Sadece giriş yaparak direkt olarak oynayabiliyorsunuz. Grand RP'yi hem GTA 5 Legacy sürümünde hem de geliştirilmiş grafikleri ve efektleri sahip Enhanced versiyonunda oynayabilirsiniz. Bu da maksimum gerçekçilik ve keyif isteyenler için mükemmel bir seçenek. Ayrıca sunucuda düzenli olarak güncellemeler yayınlanıyor. Önümüzdeki günlerde büyük bir güncelleme daha geliyor. Üstelik 50 saat oyunu oynayarak ekstra bir araba daha kazanabilirsiniz. Eğer uzun süredir sunucuya girmeyen eski bir oyuncuysanız da şu an geri dönmek için harika bir fırsat, çünkü dönüş yapan oyunculara özel bir araç da sizi bekliyor. Son olarak oyuna kayıt olurken benim referans kodumu girmeyi unutmayın. Bu sayede hızlıca ilerlemenize yardımcı olacak güzel bonuslar kazanabilirsiniz. Evet efendim, kasa açılımımıza başlayalım. İlk isminizle açıyoruz efendim bildiğiniz üzere. Ki ilk 10 kasayı onar onar gideceğiz. Herkesin ismiyle açacağım not aldıklarımın. İlk 10 kasayı efendim Ömer Arslan Bey'in şeyiyle açıyoruz efendim. Dolayısıyla başlayalım. İsmiyle. Hızlı hızlı açayım ki çok fazla vaktinizi yemeyeyim. Dolayısıyla seri seri 5K. Araba çıkarırsanız abi biliyorsunuz ya, söylememe gerek yok. O arabanın satış değerinin %10'u sizin. Dediğim gibi çok seri seri açayım ki hani çok da bekletmeyeyim. Yine bana mı satıcı dedi o. Yani hani demesek bile üstüne alınıyorsunuz ve böylelikle <laughs> 5K. 100K veriyormuş lan her yapışa bu arada. O en azından o şekilde para kasarız 2-3 kuruş. 6. Evet Ömer Arslan Bey. Yoksa Solo Türk vesaire mi demeliydim ben artık. İmanım gevredi hepsini söylemekten. 5K'larınız hayırlı olsun efendim. Acaba neden? Neden acaba? Neden acaba ben onu diyorum diye sormuyorsunuz efendim ve gerçekten utandığımız hareketler oldu bunlar. 25K efendim, Ömer Arslan Bey'in max çıkardığı 25K. Not da alayım efendim. En son blulerim sizi. Şimdi sıradaki 10 tane açacağımız Aymun Karides Bey geliyor. Kendisi bizim noob'umuzdur efendim dolayısıyla. <laughs> Duriki hoş geldin efendim. 5K. Seri seri açıyorum. Vakit yememek namına.
5K. Ça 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 ça. Akşam yemeği yazdıracağım oğluma. Son akşam yemeği tablosu da var mı peki? Olacak mı o yemekte? Olursa ben de katılabilirim. Sanatkar bir insanım lütfen. Yani efendim sizi blue'lerken PSQ'ya yaparken sanat icra ediyorum burada. Herkes benim gibi PSQ yapamaz lütfen. Fakir olduk. Arda arda 5K. 25K efendim, sizin de maksimumunuz 25K oldu ki son iki kasa kaldı bu arada. Maksimum 25 mi var? Yok. Bak paralarda maksimum 50K ve 75K var. Hadi araba zor ama 75K çıkan efendim adamın dibiymiş. Ya da kadının dibi efendim lütfen. 25K ve az önce kendimden 75K çıkar. 5K efendim. Cici bebe. Evet. Simon Kardeş Bey de max çıkardı. 25K. Luxfer Rixo Bey. Efendim sıra sizde. Açıyoruz. Direkt araba çıkacak. Demek direktli arabalar çıkacak bize. Direkt değil. Zaten çıkmadı hani. Ne direkt ne direktli olarak çıktı. Yayını satıp kendimi özeteyim de gör. Yani normalde yapmadığınız şeyler bunlar. He? <laughs> Allah Allah hiç de yapmıyor ya. Nasıl bir tad acaba hiç bilmiyorsun. Allah hiç çok da gelir yayınlar yani bilemedik şu an. Luxer Bey iyisiniz efendim. Sporunuzu yapıyorsunuz bakıyorum. 75K çıkamadı. 75'i bırak 50 de çıkmadı. Max 25K şu an çıkaran. O yüzden 50 ya da 75K çıkaran şu an adamın dibi efendim. Ya da kadının dibi. 5K ve bir şey geldi. Muhtemelen en kötü arabaya da 50, 75K. Comet geldi. Evet. Bir geceye satayım değil mi ben bunu? Yani Comet'i kullanmayacağız ve oyunun stok bir aracı. Dolayısıyla bir geceye bence satalım. Doğru muyum hocam? Satalım bence. Size sorayım da yine. Luxer Bey Max çıkardı. Comet aracı. Araba arabadır. Oğlum bu aracın devlet değeri şu an hatırlamıyorum ama hani 300-500K falandır maksimum. Satayım mı bunu? Satıyorum. Sat değil mi? Yani kullanılmaz yani. Piyasası ne ki? Şeyden bakarız ya da sen git baksana lan şu sıra. Nedir? Araç galerisine git bak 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 bakalım ne kadarmış. Çok değildir yani, ben çok olmadığını biliyorum da şimdi tam hatırlayamadım o yüzden. Neyse hocam. Sırada efendim Neadrot Bey var. Neadrot Federal Bey. 5K. Nietzsche'nin bıyığı, hoş geldin efendim. Devam. GTA'da çok fazla anlık FPS drop yiyorum. Oyun donuyor. Taktik verir misin rica etsem. Kanaldaki optimizasyon rehberini izledin mi? Ona göre ben böyle bir iki şey yapsaydım falan. Siz kaşınıyorsunuz. Ha, yine suç bizim ya. Hiçbir şekilde kendine suç kondurmuyor yani. Hani satıyorum lan, hakikaten satıyorum, haklılar falan yok.
Onu bir deneyebilirsin Duraki o zaman. Onu önerebilirim. Bir şey geldi ama ne? 5K hani. 1.7 falan mıydı? 1.7, 170K. 170K'nın %10'u neyse 17K mı? Ha, 17K için beni uğraştırma oğlum hani. <laughs> Hani gerçekten. Evet, Neadrot Bey de 25K max çıkardı. Sıradan bir performans. Hüseyin Karataş Bey'e geldik efendim. Kendisi hep 5K çıkaracak bak. 5K'nın üstünü çıkarırsa vay, 75K mı? Cidden tam da söylerken lafımızı yedik. <laughs> Hiç beklemiyordum. Çünkü Hüseyin'in performansını bilen bilir efendim. Yani genellikle en kötü ödül neyse onu şey yapar. Net. Lazim ama turta çıkacak. Görüşürüz hocam, FMG bu arada. 5K ama şu an yardıracak 5K'ları. Bu ne abi ya? Evet, para konusunda liderlik şu an şeyde. Hüseyin Bey'de ama yine de Luxor Bey'in araba çıkardığı gerçeği. Her ne kadar çöp araba da olsa araba. 50K mı? 50K'yı da çıkardı Hüseyin Bey. Ulan ne oluyor yani? Efendim Hüseyin Bey şansınız mı döndü? 2 nadir ödülü çıkardı para açısından yani. 50K %16, 75K %5 helal. Hiç beklemiyordum hani. O kadar jinxledik ki hani artık şey oldu herhalde, devir döndü. Son iki araç şey kası. Oğlum cidden araba nasıl spamlıyoruz? Bir tane de 50K çıkardı lan. Yuh, ne oluyor? Şeylere git. Oyunda haritada P simgeleri var. Otoparklar. Oralardan çıkarabilirsin aracını. Evet. Yağız Akyol Bey. Efendim bakalım sizin performansınız nasıl olacak? 50K hadi bu. O iyi oldu mu? Nasıl yani efendim? Ne tarz şeyler bunlar efendim, ne kayıp. Satıcılığınızı hiçbir şekilde kabul etmiyorsunuz diye yorumladım. Acaba hangi araba geldi? Übermatt M4. Satalım mı bir GC yoksa kalsın bu hani falan mı? Vallahi düşünüyorum, öyleyse varım diyerekten. Comet 1.600'müş. 16K kazancım var şu an. <laughs> Satayım mı? Dursun. Dursun. Kalsın. Ama bu bizde vardır he. Yani şu an baksam kesin var. Hadi bir gece çok dursun abi, GC az. Aynen GC şimdi Comet'i bir GC satıp bunu da bir GC satmak birazcık beni şey yaptı. Hani 3-5 GC olaydı belki de. M4 G82 çok hızlı bir mola verip bakayım bizde var mı o? Hemen şuradan. G82 bak varmış bizde. İki tane var. Hatta önceden aile aracı olarak kullanmışız ki plakası öyle. Yani hani neyse. Devam ki. Hemen efendim tekrardan aynı yerden devam ki. Kim için açıyorduk efendim? Yağız Bey. Yağız Bey efendim şu an lider. M4 G82 en şey araç o. 25K.
Hangi araç geldi? Ulan Yağız, bir seferde iki araç çıkardın. Bunu satayım mı peki? Bir GC yoksa alalım mı? Bu ne kadar acaba bilmiyorum. Bilemedim kuye. 3.9 M olması lazım Yağız Bey. Ya Alez ne zaman kick atacaksın, Manifest şarkısı eşliğinde oyun oyna. Açayım mı bu akşam efendim? Battlefield 6 sponsorluğunda. Dursun. Dursun mu? Geçen biri geldi bu arada. Manifest'ten en sevdiğin karakter kim dedi hani. Senin arkadaşın falan, sen mi yolladın yoksa o çocuğu? <laughs> Bir M bu. Tamam hadi dursun. Çok 101 GC 100K hani. Neyse devam ki hocam. Hazır Yağız Bey'in şeyi bitmemişken. Çünkü efendim beyefendi bize araç çıkarmayı seviyor ama abi şu Tuatara'yı cidden istiyordum ya. Çünkü sonuçta bir tane daha mı araç geldi, bana mı öyle geldi? Yağız Bey 3 tane araçla hani sporunu yaptı. Neyse TKB diyeyim hadi. Açma spora gideceğim. <laughs> O zaman kesin açıyorum hani. Yağız Bey iyisiniz bu arada. Oğlum ben kimse için açmam lan, Yağız için açarım bundan sonra. Yağız abi, Yağız abimiz. <laughs> Yağız abi ne derse o olacak bundan sonra. Ama oğlum bunlara değil. Eğer Tuatara açsaydın cidden helal. Hatta %0.2 şuna da okey diyebilirdim efendim. Babayla zor yarışırlar mı? Bu şarkıyı çok seven bir birey var aranızda. Tamam sıradan devam. Yağız Bey Max çıkardı 3 araç hani öyle yazayım özette. Hüseyin Dönmez Bey efendim sizin için açıyoruz önümüzdeki 10 aracı kasayı. Yağız bir şahısla yarışıyorsun. <laughs> Abi Tuatara araç hepsini çıkardın artık. <laughs> Hayır. Şunu çıkarmadım. Bunu çıkardım. Bunu çıkardım. Bunu çıkardım. Şu eksik kaldı. Ki yani şu çıkmasa da olur. Şunu istiyorum abi. Cidden Tuatara'yı ben çok uzun süredir istiyordum bu arada. Yalan yok. Aile aracı yaparım yani şey için değil. Kendim kullanacağım değil de. Hani böyle nadir araçlar bizde oluyor ya. Koyalım. İsteyen kullanır hem. Bileniniz var mı? Kaç basıyor mesela? Tuatara ben iyi diye de biliyordum. Yağız'a deputülük gelir mi abi? Eğer bak Tuatara'yı kim çıkarırsa efendim dilesin benden. <laughs> Makul seviyelerde bir şeyler dilerse efendim yapmaya çalışırım. Tuatara çünkü çok uzun süredir çıkaramadım ve gerçekten istediğim yani hani bu oyunda çok bir şey istemiyorum efendim. Böyle hani nadir diyebileceğim şeyler istediğim için hani Tuatara istiyorum. Hanginize denk gelirse o, hanginiz için açtığım ilk 10 kasaya denk gelirse ha, o kişi birazcık benden bir şey isteyebilir. Makul seviyede efendim tabii ki. Abi aileyi istiyorum, bütün arabalarını istiyorum, bütün paranı istiyorum tarzı şeyleri kabul etmiyoruz efendim. Evet Hüseyin Dönmez Bey. Bakmadım Max ne çıkardı efendim. Yani o sonra muhabbet ediyorduk. Yusuf EVT Bey efendim. Sıradaki sizsiniz. Sıradaki 10 kasa. İmama turtacıkmış.
Okulda diyorum bana gıcık olanlara. Ne diyorsun lan? Abi GTA 6 hem PS hem PS. Oha. <laughs> Abi bize GTA 6 al. Aileyi istiyorum. Tamam gel efendim verelim hani. Hadi hadi. Ama yemez. En fazla sözde efendim. Para etmiyor, 3 M olsa 30k veriyor az. Arka arkaya çok araç çıktı, bana gelmez araç. Muhtemelen ama körün taşı gibi olabilir. Aleykümselam Ekin, hoş geldin tekrar. Kasa açıyoruz. Takıl sen de. Sen de takıl ve hayatını yaşa. Hadi lan seri seri açalım. 5K. Son kasa. Efendim siz de bir şey çıkaramadınız hemen Yusuf Bey. Oo, Max 75. Haydi bakayım. Uğur Ezizov Bey efendim. Seri seri size açıyoruz şimdi. Keşke Divo açsaydık. Divo'muz vardı şu an. Efendim siz kaşındınız. Divo'ya bir kişi bile oy vermemişti az önce açtığım oylamada. Ne açalım oylamasında ve dolayısıyla efendim şansınızı kaybettiniz. Sonraki yayınlara. Yusuf hoş geldin. Yüksel ne yapar? Seri seri açıyorum. Çok vaktinizi emeyim diye. Muhabbet ediyoruz bayağı ama vakit gidiyor efendim. Çaç çaç çaç. Çaç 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 çaç. Divo isimli bendim. Ben bilmem efendim. Bakacağız göreceğiz. Araba geldi. Hadi hadi. Komet mi? Komet'in canı cehenneme dostum. Ama yine iyi efendim. Uğur Ezizoğlu Bey Max çıkardığı Komet yazıyorum efendim. Yani araç çıkaramayanlar var. Bir tane daha senin için açacağım şimdi. Bir şey daha geldi lan, bir dakika. Aa ulan %0.2'lik aracı efendim şu an Uğur Ezizoğlu Bey birinci efendim. Ama şansıma tüküreyim. Bak %0.1 şansım daha olsaydı Tuatara alacaktı. Neyse Benefactor MGVT efendim. Max çıkardı. Benefactor MGVT diye notumuzu alalım efendim Uğur Ezizoğlu Bey. Devam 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 seri şimdi. Belki adamlar için çıkarıyoruz. Hiç araç gelmeyecek abi, net. Hatta full 5K gelecek abi, hazır olun. Çünkü curse'luyor bizi arkadaş efendim, o yüzden. Bak 2 tane 5K, 10 tanesinin 2 tanesi 5K. 5K, 3 tanesi 5K, bekle. 4 tanesi 5. Dedim o ya, biliyorum hani bu bir şey değil hani, gözlem 50K hani, dur lan o kadar da curse demeyelim hani. 5K. Ne biliyoruz. Ben 3 araç çıkardım yo. Aa 50K şaşırttınız. Bundan daha fazlasının geleceğini düşünmüyorum. Ben 3 araç ama en nadir araç olarak düşünüyorum efendim. Lütfen. Uğur B çıkardı efendim. 50K. Oo 150K kazandırdınız efendim. Helal ki. Max kaç? 50K. Tamam efendim. Şimdi sırada Musa Akçay Bey var. Seri seri açalım. Teşekkür ederim Fallen TV, senden ne yapar? Çok şükür, nasıl olalım? Devam ki. Senin nasıl keyifler? Yeni görüyorum bu arada, kusura bakma. Bir kez daha yazmışsın.
Bizim garajda Divo var da aç gözlü pislikler. Ama şimdi Divo yani hani bütün araç Divo olsa, garaj Divo olsa istenir yani yine çünkü Divo hani oyunun en iyi aracı şu an maksimum hali 52. Ki maksimum olmayan hali bile hani muhtemelen oyunun en iyi aracı olarak lanse edebiliriz. Anlık 50K önce Eren abi. GGVP. GG bebeğiz. Rank 1 yap abi çıkarsa. Hepsi bir zaten de. Çekmeyin sakın oğlum. Bunların şu an sigortası yok. Bir sonraki sigorta döneminde sorarım size. Unutmayın. Bunları istiyorsanız ekleriz. Şu anda idare edeceksiniz. Daha yeni yaptık sigortaları. Evet. Cici Bebe efendim. Musa Akçay Bey de 50K ile yardırdı. Furkan Akilli Bey. Efendim sizin için açıyoruz. Divo Divo yaylalar. Efendim bakıyorum şarkılara hakimsiniz hani. 150K artı Mercedes çıktı. Abi Tuatara'cıyım ben. Yani tamam onları hani kötülemiyorum. Hani onlar cepte okey. Ama Tuatara çıkan benim için efendim kalbimi fethetmiş demektir. Ki çıkmayacağını da biliyorum bu arada hani. Hele ki bu kadar yani %0.2'lik çıkardık bilmem ne. Yani aşırı zor yani şu an ihtimal olarak bence. Teşekkür ederim Cabbar Bey. Efendim siz buralara gelir miydiniz? Yani normalde biz sizi tanıyoruz ama kimdiniz siz? Tam çıkaramadık sizi hani. Merhaba oyuna geleyim CEO ya da VIP nasıl olur? Interaction menü. PC'den oynuyorsan M tuşuna bas. Oradan efendim. Öyleli. Oradan işte Register as a Boss seçeneği var. Onun içinden olabilirsin. Bulut 53. Sıramız sizde efendim. Bir de Divo açsak olur mu Alice? Falan. Bu yayınlık bu kadar da efendim. Teşekkürler. İmanımızı gevrettiniz yeterince hani. <coughs> 5K. Devam ki. Bulut Bey efendim. Son 5 kasa bundan sonra. Merco'yu koyalım mı? İşte sigortalar 3 hafta sonra falan sigortaları yapmaya şey yaptığımda unutturmayın bana. Derseniz ki abi bak Mercedes vardı onu koyalım. Yaparız. Yani size bağlı, unutmayın, ben unuturum. Sigortaları yapacağım üzere. O 75K efendim iyidir, hoşdur. Hoşdur hocam. 25K. Genel olarak para anlamında güzel paralar çıkardınız efendim lütfen. Evet Pulski Bey yarım efendim 7 tane kasamız var lütfen. Onları da açalım. Ulan son seferde açsak ve çıksa ya ne güzel olur. Üyelik atacak mısın? Aa, atabilirim üyelikten, iyi hatırlattın. Biraz daha atayım şu bitsin. GTA San Andreas yayını aç. Oynadık efendim, bitirdik onları, kanalda yayın tekrarlarını bulabilirsiniz. Dibine vurduk hani.
Son kasaydı bu arada. 800 olmuş olması lazım. Bakalım. 802 pardon, bir tane daha açacağız ve bitecek, evet. 800 olunca bitiririm demiştim GC'ler ve efendim Cici Bebe. Yani getiremediniz efendim. Bir tane Tuatara getiremediniz. Şimdi diyeceksiniz ki ya milyon tane araç çıkardık ama bak şimdi 2 dakika onları da göstereyim bir. Hadi lan. 2 dakika bir onları da göstereyim. Efendim araç çıkardınız bize göstermiyorsunuz olmasın. O araçları şöyle bir gösterelim hocam. Neymiş? Hangi araç ne kadarlık şeyi var. Comet zaten 1.600'de ona bakmıştık. Hadi bu aracları da göstereyim. <coughs> Aracıları. Önce bir hepsini çekeyim. En son devlet değerlerini göstereyim. Best GTS hadi onu da gösterelim. Oyunun stok aracı zaten de. O Mercu 200 GC değil mi? Yani yerseniz efendim. Übermatt M4 G82 çekmiştik zaten. Tamam bu. Tamam. 3 aracı gösteriyorum. Öncelikle M4'ten başlayalım. Bu çok değil. 3-5 milyondan fazla değildir. 1-2 milyon hatta belki. 3,5 milyon. Hadi bagajını da göstereyim merak eden varsa diye ekstradan. 3 satır açık. Bu böyle de hocam. Bir sonraki araç oyunun stok aracı GTA 5'in 2 satır açık. Bu da 3-5 M'den fazla değildir diye düşünüyorum. 1M hani. 100K. Yüzümüzü K'ra çıkardı. Ve 5M Benefaktör MGVT bagajı da 2 satır efendim görüyorsunuz. Şurada 2 tur atayım o kadar efendim. Bunu da böyle göstermiş olayım. Sesi fena değil. Ama ne kadar kullanırsınız bilmiyorum ama bunu ya. Yani Mercedes sevilir efendim yani tarzı ama gel gelelim hocam. Birazcık cici bebe. Neyse. Bu da böyle de hocam. Böylelikle efendim kasa açılım videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. DŞK.